Göklerde kartal gibiydi.
Osmanlı tokatını ona bir yapıştırdı.
Abi ne yapıyor?
Yemenimi bağladım başıma.
Ferhat, bir şeyler. Onlar daha deliyorlar. Ben bu duvara mı çıkamayacağım ya? Ha?
Yavaş.
Ağzına tüküreyim.
Koskoca İstanbul'da nasıl buldunuz ya?
Çok doğru söylüyorsun aslında. Bittiğin yerler şeytanın aklına gelmez. Çok haklısın.
Abi yola iniyor. Görüyorum tamam.
Yengeye bak. Kedi gibi atlıyor.
Cihan bitmedi. Kardeşim sar beni gönder hadi.
Burada fare çıkıyormuş yenge.
Beyefendi kendinize gelin. Saçmalamayın lütfen.
Sen sus.
Abi biz yengeyi doktor sanıyorduk. Sen eminsin?
Yenge kafayı bulmuş.
Ne oluyor?
Cihan.
Anne kapatmam lazım bak. Klima aç. Üşüyorum çıplak.
E, durum biraz hassas o yüzden. E, kendisi bu aralar çok sinirli. Yani benim de bu aralar sinir dengem bozuk. Bilmiyorum niye böyle bir...
Ceketime diktiler düğmeler.